Dostlar, Galile'nin başına gelenler, bundan söz edeceğim. Hani derler ya, e, falancanın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemiştir filan diye. Galile'nin başına gelenler de pişmiş tavuğun başına gelenlerden daha fazladır diye düşünüyorum. Katolik Kilisesi üç yüzlere doğru Roma Hristiyanlığı resmi din olarak kabul edince içinde eski dinlerde yaşarken e, Hristiyanlık hızla örgütleniyor. Roma sınırları içinde kiliseler açılıyor. üç yüzlü yıllar içinde e, kiliseler egemen bir güç olmaya doğru yol alıyor ve her türlü bilgiye kiliseler ve kilise papazları yanıt veriyor. E, bunların başında e, Papa var İtalya'da. E, Papa'nın yönetimi daha sonra çatlayacak. Çok sayıda yüzlerce İncil ortaya çıkacak. Bunun için İznik'te konsil denilen e, ve e, Hristiyanların en üst düzeydeki din adamları, kardinaller, din büyükleri toplanacaklar İznik'te. İznik Konsili'nde e, İncil'leri elden geçirecekler. Sonuçta dört tane İncil'e karar verecekler. İncil'lerimiz budur. İncil'de yazılı olmayan e, konularda da kiliseye danışılması, kilisenin vereceği yanıtları e, sanki İncil'de yazılıyormuş gibi kabul etmeyi e, salık verirler ve böylece e, kilise bilginin ve inancın mutlak yetkilisi, yetkelisi olur. Sonuçta e, dünya nasıl oluşmuş, dünya nasıl bir yermiş sorularına Katolik Kilisesi şu yanıtı veriyor. Dünya tepsi gibi düzdür. Bu tepsi gibi düz karalardan oluşan alanın çevresi olduğu gibi büyük ve e, içinde çok e, büyük canavarların yaşadığı sularla çevrilidir ve hiç kimse o sulara girip sağ çıkamaz gibi bir açıklama yapılır kiliseden. Bu açıklama nedir? Bu açıklama şudur. yirmi yılı ile yüz yılı ki yaklaşık rakam söylüyorum. Bu yıllar arasında İskenderiye'de yaşayan ağırlıklı coğrafyacı ama her bilim dalına e, işte e, uzay bilgilerinden tutun, matematik bilgilerinden, tıp bilgilerinden o günkü bilginler her alanda söz sahibi bir bilgin var. Adı Batlamyus. Batlamyus coğrafyada öne çıkmış bir bilgin. Dünya hakkında dünya tepsi gibi düzdür ve dünya dışında ne varsa güneş, ay, yıldız, o, bu evrende görebildiğiniz ne varsa hepsi dünyaya bağlıdır ve e, dünya onların da merkezidir der. Bu anlayışı Katolik Kilisesi benimser ve insanlara da bunu açıklar. Fakat dünyanın düz olmadığı, yuvarlak olduğu özellikle İslam bilginleri tarafından bilinmekte, açıklanmakta, savunulmaktadır. Ama e, Katolik Papa ve emrindekiler dediğim dedik, çaldığım düdük anlayışındadır. bin beş yüz yıl boyunca dünya düzdür derler. İşte İtalya içinden de birileri hayır dünya yuvarlak demeye başlarlar. Bunlardan birisi e, bir din adamı, o da bir e, Katolik papaz, Bruno bin altı yüz yılında dünya yuvarlak dediği için ateşte yakılarak öldürülür. Onun ölüm e, kararını da Papa'nın Engizisyon Mahkemesi verir. Arkasından Galile çıkar. O da der dünya yuvarlak, dünya evrenin merkezi değil. Vay sen misin bunu diyen deyip Engizisyon Mahkemesi Galile'yi de yargılar ve Galile'ye ölüm cezası verirler. Galile ha der, ben yanılmışım. E, dünya yuvarlak değil, dümdüz tam bir tepsi gibi, e, özür diliyorum ve sonuçta Galile'nin idam cezasını biraz da Fransız e, kralının baskısı sonucu ölüm cezasına çevirirler. Galile üç yıl zindanda kalır, gözleri bozulur, oradan çıkarırlar ev hapsine, ev hapsinde e, çalışmalarını gizli gizli yürütmeye, gizli gizli yazmaya çaba harcar. Bazı öğrencileri yazdıklarını çıkarırlar, kaçırırlar, gizlerler ve e, ölümünden iki yüz yıl kadar sonra Galile'nin yazdıkları ortaya çıkarılır. İşte Galile'ye e, yalnızca dünyada dünyalık ceza verilmez. E, Papa Kilisesi yani Katolik Kilisesi iki tür ceza verir. Birincisi e, öldürür, hapseder e, ve hapsettikleri hapisten çıkınca bir de afaroz cezası verir. Yani o kişi dinden atılmış, kovulmuş olur ve Hristiyan topluluklarının içinde yaşayamaz. Hristiyan sınırları dışına çıkmak zorundadır. Afaroz edilenlerin sonu büyük ölçüde bilmediği farklı dinden, ki din kavgaları zaten yeterince var, E, topluluklara gitmek istese ya köle yaparlar ya öldürürler. Afaroz çok kötü bir şey ama sadece afaroz cezası verilmiyor. Bir ceza daha var.
Eğer iyi bir Hristiyansanız öldüğünüzde öbür dünyaya gideceksiniz. Katolik inancına göre öbür dünyaya gittiğinizde iyi bir e, Hristiyansınız. Sizi Hazreti İsa karşılayacak. Hazreti İsa'yı görebileceksiniz. O sizi cennete gönderecek veya yönlendirecek denir. Ama iyi bir Hristiyan iseniz siz dünyada iken öldüğünüzde Hristiyan mezarlığına gömülmeye hak kazandınız demektir. İşte cennetin yolu Hristiyan mezarlığına gömülmekle başlar. Eğer iyi bir Hristiyan değilseniz ve papazlar da buna karar verdiyse, Hristiyan mezarlığına cesedi gömülmesin kararı verilir ve böylece Hristiyan mezarlığına gömülmeyen cesedin ruhu öbür dünyada Hazreti İsa'yı da göremez, cennete zaten gidemez ve doğrudan doğruya cehennemin yolunu tutar. Böylece e, iki tür ceza veriyor Katolik e, Kilisesi. İşte Galile'ye Hristiyan mezarlığına gömülmeme cezası da verilmiş. Aradan yüz yıl geçince, yani bin yedi yüzlü yılların ortalarına doğru artık e, üniversiteler gelişmiş, olgunlaşmaya başlamış, birçok bilim insanı yetişmiş, dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlanmış, dünya okyanuslar aşılarak gemilerle e, yeni kıtalar bulunmuş. Eskiden eski dünya denilen üç e, ana kara biliniyordu. Afrika, Avrupa, Asya. Oysa Amerika, Avustralya e, ve diğer kutup bölgelerindeki büyük e, karalar da bulunduğu için e, ana kara sayısı altıya çıkmış. Artık dünyanın yuvarlak olduğunu e, çocuklar bile kanıtlayabilecek kadar bilgiyle donanılmış. E, Papa ve e, Papa'nın yanındaki görevliler ne diyecek bu durumda? E, Galile'den özür diliyorlar ve özür diledikten sonra e, isteyen diyorlar e, bu Galile gibi düşünenler düşünmekte serbesttir. Bu konuda biz eskisi gibi ceza vermeyeceğiz ama hiç kimse dinimize de sataşıp bizim sabrımızı zorlamasın diye aba altından sopa sallamayı da ihmal etmiyorlar. Sonuçta Galile Katolik Kilisesi'ne karşı bayrak açmış ve e, öldükten sonra da o bayrak yere inmemiş. Dünyada kilisenin bilimle çatışması, din ve bilim çatışması giderek diğer dinlerde de görülmeye başlamış. Bilim geliştikçe, yeni buluşlar yapıldıkça bilim kendi yolunu daha da genişletmiş, daha da açmış. İyi ki varsın Galile diyoruz.